Gülümseten Marifetler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü örgü anlatımımda bu 3 düz 3 büz örgü modelinin nasıl yapıldığını sizlerle paylaşmak istiyorum. Böyle çok değişik bir örgü modeli oldu gerçekten. Eminim sizler de ilk defa göreceğiniz bir model olacak. Bakın böyle kaydırarak kutucuklar halinde yaptığım bir örgü modeli oldu. Anne ve bebek yeleklerine çok yakışacak bir örgü modeli. Yapımı da bir o kadar kolay. İnşallah sizler de denersiniz ve birlikte yapmış oluruz. Ben bu modeli annem kızıma bir yelek örmüştü. Ondan çıkardım. Şöyle yani modeli annemden görerek yaptım. Şöyle bakın. Annemin ördüğü yelek biraz daha böyle kalın bir yünle örmüştü annem. Burada model böyle mavi renkle örmüştü kızıma yeleği. Şöyle göstereyim. Gerçekten yeleğe çok yakışan bir örnek. Şimdi modelimiz 5'in katları üzerine kurulan bir model. 5'in katları şeklinde ilmeklerimizi atıyoruz. 3 tane kenar ilmeği buraya, 3 tane kenar ilmeği de bu tarafa, 6 tane fazladan ilmek atıyoruz. Diyelim ki 5'in katları şeklinde 20 ilmek attık diyelim. 3 buraya, 3 buraya daha ilmek atıyoruz. Yani 26 ilmek atmış oluyoruz. Modelimiz bu şekilde. Bakın böyle. Şimdi modelimizin yapımına başlayalım. Böyle ben ilmeklerimi attım. Şöyle sayalım bakın. 2, 4, 5. Bir model burada. 2, 4, 5. Bir model burada. 2, 4, 5. Bir model de burada. 3 diğer kenar için, 3 de bu kenar için kenar ilmeklerimiz var. Kaç ilmeğimiz oluyor? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 21. 21 tane ilmeğimiz var elimizde. Şimdi modelimizi kurmaya başlıyoruz. Burası örgümüzün ön yüzü. Şimdi kenar ilmeklerimin bir tanesini örmeden aldım. Diğer ikisini ters olarak ördüm. 3 tane kenar ilmeğim var. Sonrasında modelime başlıyorum. Bir tane ters örüyorum. Şişime bir defa ipimi dolayarak 3 ilmeğin üçünü birlikte ters olarak örüyorum. Şişime bir doluyorum.
Bu ilmeğimi ters olarak örüyorum. Yani bakın 1, 2, 3, 4, 5. Bir modelimizi yapmış olduk şöylece. Sonrasında diğer modele geçiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane ilmeğimi bakın düz olarak ördüm. Sonrasında bir ters örüyorum. Şişime bir doluyorum. 3 ilmeğin üçünü birlikte ters olarak örüyorum. Şişime ipimi bir dolayarak bir ters örüyorum. Bir diğer modelimi de bakın 5 ilmek üzerine yapmış oldum. Sonrasında 1, 2, en son ilmeğimi düz örüyorum. 3 tane kenar ilmeğimi ördüm. İkisi ters, son ilmeğim düz. Bakın şöyle. Şimdi örgünün arka yüzüne geçiyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeklerimi bakın bu şekilde şişime aldım. Sonrasında bakın modelimin bu tarafta modelimin ters ilmeği bu. Burada düz örüyoruz onu. Sonrasında doladığım ilmeğim ters, yanındaki ters, doladığım ilmeğimi ters ördüm. Bir sonraki ilmeğim bakın düz görünüyor. Onu düz olarak ördüm. Ve orta kısımda 5 tane burada düz örmüştük önde. Onları arkada ters örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane ilmeğimi ters ördüm. Sıradaki ilmeğim düz görünüyor. Onu düz örüyorum. Doladığım ilmeğimi ters, yanındakini ters, doladığım ilmeği ters ördüm. Yanındakini düz örüyorum ve kenar ilmeklerim var. Onları da örerek örgünün arka yüzünü de tamamlamış olduk. Şimdi örgünün ön yüzüne geçtik tekrardan. Bakın şöyle. Kenar ilmeklerimi alıyorum şişime. 3 tane kenar ilmeğim var. Bakın böyle. Bunlar modelimin ters ilmeği ve 3 tane ortadaki ilmeklerim var. Onların üçünü düz örüyorum. 1, 2, 3. 3 ilmeğimi düz ördüm. Yanındakini ters ördüm. Modelimizin bir tanesi bu.
5 ilmekten oluşan ilk ilmek ve son ilmek ters, ortadaki 3 ilmeği düz ördük. Sonrasında 5 tane düz ilmeğim var ortada. 1 2 3 4 5. Kenardaki 5 tane düz ilmeğimi ördüm. Sonrasında diğer modelime geçiyorum. Kenardaki ilmeği ters, ortadaki 3 taneyi düz örüyorum. 1 2 3. En son ilmeğini ters örüyorum. Bakın şöyle. Ve kenar ilmeklerimi örüyorum. Örgümün arka yüzüne geçiyorum. Arka yüzde yine yaptığım işlemi tekrar ediyorum. Bir önceki sırada bakın kenar ilmeklerimi ördüm. Sonra düz görünen ilmeğimi düz, ortadaki 3 ilmeği ters. Burada kenarda bakın düz olarak görünen ilmeğimi düz. Yani ilmekleri göründüğü şekilde örüyorum. 5 tane ilmeğimi ters. Bakın böyle 5 ilmeğim ters ördüm. Düz görünen ilmeğimi düz. Şöyle ortadaki 3 ilmeğimi ters, düz görünen ilmeğimi düz ve kenar ilmeklerimi örüyorum. Şöyle arka kısmında sizlere göstermek istiyorum modelin. Şimdi örgünün ön yüzüne geçiyorum. Bakın şöyle. Kenar ilmeklerimi örüyorum. Ve modelimin ters ilmeğini örüyorum. Sonrasında ortadaki 3 tane düz ilmeğimi öreceğim. Yani 3 düz 3 düz örneğimi yapacağım. Bir doladım. 3 ilmeği üçünü birlikte ördüm. Bir doladım. Kenardaki ters ilmeğimi ördüm. Bakın şöyle. Ve ortadaki 3 tane düz ilmeğimi örüyorum. 3 diyorum. 5 tane. 5 tane düz ilmeğimi ördüm. Şuradakileri. Ve diğer modelin ters ilmeğini ördüm. Ortadaki 3 tane düzümü bir dolayarak üçünü birlikte ters olarak ördüm. Bir doladım. Kenardaki ters ilmeğimi ördüm. İkinci modelimi de tamamladım ve kenar ilmeklerimi örüyorum.
Bakın bu şekilde. Evet, sırayı tamamladım. Bakın şöyle. Örgünün arka yüzüne geçiyorum. Yine ilmekleri göründüğü gibi öreceğim. Düzleri düz, tersleri ters olarak örelim. Evet, örgümün arka yüzünün görünümü bu şekilde. Şimdi örgünün ön yüzüne geçtim. Kenar ilmeklerimi örüyorum. Ve modelime geçtim. Modelimin ters ilmeği. Ortadaki 3 tane ilmeğimi düz örüyorum. 1, 2, 3. 3 tane ilmeğim düz. Kenardaki ilmeğim ters. Sonrasında ortada giden 5 tane düz ilmeğim var. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane düz ilmeğimi ördüm. Sonrasında modelime geçiyorum. Modelimin ilk ilmeği ters. Ortadaki 3 tanesi düz. 1, 2, 3. 3 tanesini düz ördüm. 5. ilmeği ters örüyorum. Sonrasında kenar ilmeklerimi örüyorum. Ve örgümün arka yüzüne geçiyorum. İlmekleri göründüğü şekilde öreceğim. Tersleri ters, düzleri düz olarak örelim. Örgümün ön yüzüne geçtim. Kenar ilmeklerimi ördüm 3 tanesini. Modelimin ilk ters ilmeğini ördüm. Ortada 3 tane düz ilmeğim var. Şişime bir doladım. Üçünü birlikte ters olarak ördüm. Şişime bir doladım ve modelin 5. ilmeğini ters olarak ördüm. Ve ortada giden 5 tane düz ilmeğimi örüyorum. Onları ördüm. Diğer modelimin ilk ters ilmeğini ördüm. Ortadaki 3 tane düz ilmeğim var. Üçünü birlikte ters olarak ördüm. Bir doladım. 5. ilmeğini ters olarak ördüm. Bakın bir doladım, 3 düzü, 3'ü birlikte ters ördüm. Bir doladım, ters ilmeğimi ördüm. Kenardaki 3 tane ilmeğimi ördüm. Bakın bu şekilde. Şimdi modelin arka yüzünde yine ilmekleri göründüğü şekilde örelim. Evet, şimdi modeli tamamlamış olduk. Bakın 1, 2, 3 defa yaptık şu şekilde. Bakın tomurcuk şeklini verdik. 1, 2, 3 defa. Şimdi modelimizi kaydırarak yapacağız. Şu 3 düz 3 büz modelini orta kısma getireceğiz. Kenarlarımız düz olacak. Yani modelimizi kaydıracağız. Kenardaki ilmeklerimi ördüm. Sonrasında modelimin bakın ilmeklerine geçtim. 1, 2 3 4 5. 5 tane ilmeği düz ördüm ve burada 5 tane düz ilmeğim var. 3 düz 3 büz modelini bu ilmeklerin üzerine kuracağım. İlk ilmeğimi ters bir doladım. 3 tane düz ilmeğimin üçünü birlikte ters ördüm. Şişime bir doladım. 5. ilmeğimi ters ördüm. Burada yapmış olduğum modeli bu üst kısma kurmuş oldum. Sonrasında 5 tane düz ilmeğimi öreceğim. 5 tane düz ilmeğimi ördüm ve kenar ilmeklerime geçtim. Modelin arka kısmına geçmeden şöyle önden göstermek istiyorum. Modelin arka kısmına geçelim. Burada ilmeklerimizi böyle ters olarak örüyoruz. İlmeklerimi ters olarak ördüm ve burada bakın diğer modelimin ilk ilmeği düz görünüyor. Onu düz ördüm. Doladığım ilmeğim ters, yanındaki ters, doladığım ilmeğim ters. Doladığım ilmeklerin her iki yanlarındakini bakın düz örüyorum. Sonuncu ilmeğim düz. Bir sonrakiler ters olarak örülecek. Bu şekilde. Bakın buradaki ilmeklerin tamamı ters. Burada doladığım ilmeğin yanındaki düz. İlk ilmeğim 3 ters. Bakın 5. ilmeğim düz. Diğerleri ters. Burası örgümün arka yüzü. Şimdi örgünün ön yüzüne geçiyorum. Kenar ilmeklerimi örüyorum. Sonrasında 5 tane düz ilmeğim var. 2, 3, 4, 5. 5 tane düz ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeğim. 3 düz 3 büz modelimin 3 tane düz ilmeğini ördüm. Kenardaki 5. ilmeğimi ters ördüm. Ve 5 tane ilmeğimi düz örüyorum. Kenar ilmeklerimi örüyorum. Ve sıramı tamamladım. Bu şekilde Modelimiz böyle. Sonrasında burada yaptığımız sıraların aynısını burada da yine 3 tane böyle bakın tomurcuklu kısım olana kadar yapacağız. Sonra ilmekleri örneği yine kaydırarak şu alt kısımda yaptığımızı yapacağız. Şöyle. Bu arada modelimizi 15'in katları üzerine de kurabilirsiniz. 15'in katları şeklinde ilmek atın. Artı 6 tane daha ekleyerek onları da kenar ilmeği yapın. 3 kenar ilmeği önde, 3 kenar ilmeği bu arka kısma yapabilirsiniz. Böyle 15'in katları şeklinde başlarsanız daha kolay ayarlama yapabilirsiniz modelimizi. Bakın şöyle. Şimdi biz bakın şöyle göstereyim sizlere. Şu iki modeli yaptık. Şimdi şu kısmı yapıyoruz. Şu 5 düz, 3 düz, 3 düz örgü modelimiz 5 düz. Burayı yapıyoruz biz şu an bu modelimizde. Burası bittikten sonra yine ilk sıradaki gibi şöyle iki tane model kuracağız. Modelimiz bu şekilde. İnşallah sizler için faydalı bir video olmuştur. İnşallah sizler de beğenirsiniz ve hep birlikte deneriz. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.